Bugün sabah şeye bakarak çıktım, hava durumuna bakarak çıktım zaten. Böyle olacağını biliyordum. Gelirken de biraz işte hava durumu etkili. Zaten motorcular trafikte sıkıntı çekiyor. Bir de şey olunca 10 ile 20 ile geldim yani. Benim motor zaten yüksek motor ama ben yine yavaş yavaş gelmeyi denedim. Çünkü siste görmüyorlar. Ben de kendi önümü de göremiyorum. Üstüne seni de görmüyorlar. Haliyle küçük motor olduğu için. O şekil oldu. Yani <laughs> bakalım şimdi tekrar sabaha geldim. Şimdi yine siste eve döneceğim. Bakalım ne olacak. Bir de gece gece. İnşallah <laughs> başımıza bir şey gelmez.